Paraşüt içerisinden e-arşiv fatura gönderimi nasıl yapılır beraber bakalım. Satışlar, ardından faturalar adımları takip edilir. Yeni fatura oluştur sekmesine tıklanır. Burada yer alan fatura ismi zorunlu bir alan değildir. İsteğe bağlı olarak doldurulur. Fatura ismi P D F üzerinde yer almayacaktır. Müşteri bilgileri daha önce paraşüt sistemine tanımlanmışsa, müşteri adı girildiğinde bilgiler otomatik olarak gelecektir. Ancak daha önce bir tanımlama yapılmamışsa bu alan içerisinden bilgiler girilebilir. Tahsilat durumu, düzenleme tarihi ve vade tarihi buradan seçilir. Fatura no ekle kısmı boş bırakılmalıdır. Faturanızı gönder dedikten sonra fatura numarası otomatik olarak atanacaktır. Farklı bir döviz cinsiyle fatura oluşturmak istiyorsanız, döviz değiştir kısmını kullanabilirsiniz. Sipariş bilgisi ekle kısmında faturanıza ait sipariş numarası varsa ekleyebilirsiniz. Fatura P D F'inde yer alması istenen detaylar varsa fatura notu alanında doldurulabilir. Ayrıca fatura görselinde I B A N bilgilerinin görünmesi için I B A N bilgisi ekle kısmından daha önce paraşüt sistemine tanımlanan I B A N bilgileri seçilebilir. Sistemde stok takibi yapılıyorsa stok çıkışı yapılsın, eğer stok takibi yapılmıyorsa stok çıkışı yapılmasın olarak seçilebilir. Hizmet ürün bölümünde ise paraşüte daha önce kaydedilen hizmet ürünü getirmek için stok adının yazılması yeterlidir. Daha önce sisteme kaydedilmeyen ürün varsa buradan yazdığınızda otomatik kaydolur. Stok adı yazılmamışsa hizmet ürün alanından eklenmelidir. Tüm bilgiler doldurulduktan sonra fatura paraşüt sistemine kaydedilebilir. Gönder işlemine başla butonuna tıklayarak e-arşiv fatura gönderim işlemine başlanır. Elektronik fatura olarak göndermek ister misiniz sorusuna evet diyerek devam edilir. Faturada satış işlemi internet üzerinden online gerçekleşen ürün var mı sorusuna eğer online bir satışınız varsa evet diyerek, yoksa hayır seçilebilir. Evet var seçeneğini işaretledikten sonra web adresi, ödeme şekli, ödeme platformu ve ödeme tarihi doldurulmalıdır. Bu bilgiler doldurulduktan sonra devam et butonuyla işlem tamamlanır. Faturayı göndermeden önce son kontrolleri yapmak için genel toplamın yanında bulunan büyüteç işaretine tıklanır. Açılan fatura görseli üzerinden gerekli kontroller yapılır. Faturanın doğruluğundan emin olduktan sonra gönderme adımı tamamlanır.